O görüntülerde geldi dedim, Hüseyin dondurdu. Zabıtadan KDV denetimi. Bir bakalım haberde ne varmış? KDV, zabıta ne yapmış? Hazır oynatın arkadaşlar.
Çünkü sıvı yağlarda da KDV indirimi etiketini inceleyeceğiz. Ancak
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan temel gıda maddelerinde KDV oranının %8'den %1'e indirilmesiyle ilgili karar resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Zabıta ekipleri de uygulamanın yürürlüğe girmesinin ardından zincir marketler başta olmak üzere kentteki tüm marketleri kapsayacak şekilde denetimlere başladı. Raflarda etiket bulunup bulunmadığını inceleyen ekipler, satılan ürünlerin kasa fişlerini de kontrol edip %7'lik KDV indiriminin uygulanıp uygulanmadığını denetliyor. Denetimlerde aksi
Dön bize. Evet, şu anki görüntülerde zabıtanın denetimi, haberden anladığımız kadarıyla da zabıta ekipleri gittikleri marketlerde oynatın görüntüyü arkadaşlar. Aynı marka kalmasın orada, oynatın, akıtın görüntüyü.
KDV denetim yapıyorlar.
Ve KDV denetimi yapıyorlar. Yani diyor ki 10 liralık malın diyor kaç lira KDV diyor, işte %1.8'i ona bakıyorlar yani.
Ya %1'e çekeceksin hepsini, %1'e çekeceksin.
Ya bu bile güzel değil mi diye sana sorayım Sefa.
Abi bu denetleme normal.
Bu bile güzel değil mi diye soruyorum.
İndir. Bir daha alayım abi. Tam güzel mi düzeldi mi?
Güzel değil mi bu? Bu da güzel bir şey yani.
Abi önemli.
Kontrol açısından, mekanizma denetimin işlemesi açısından.
Tabii ki önemli. Abi tabii ki önemli ama daha kalıcı. Yani bu şu anda ateş hala yanıyor.
Evet.
Pandeminin, bölgesel etkilerin, birçok şeyin ateşi hala yanıyor. Ateşi biraz daha söndürmemiz gerekiyor. Biraz daha söndürülmesi gerekiyor. Bu ateşi söndürmek için atılan bir kova umarım daha da artar, daha da düşer bu fiyatlar.
Hüseyin, bu denetimler şu anda bizim gördüğümüz bir zabıtanın denetimi var. Kaç tane bu haberde kaç tane ekibin denetlediği, kaç işin denetlediği ilgili bilgi yok. Peki bu denetimin daha sık olması il genelinde, hatta ilçelerdeki, hatta üçlü zincir, üç harfli şeyler var ya, marketlerde de olması gerekiyor mu sence? Daha etkin denetim.
Ya etkin denetim. Bunlar bu işler olmaz abi. Ekonomide bunlarla bu iş olmuyor abi. Biz doları düşürmemiz lazım abi. Dolar düşecek abi. Yani bu denetimler şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin personeli geliyor, bakıyor rafta ürün KDV'si kaç? %1 mi? Tamam. Yani ona bakıyor veya alıyor oradan bir ürün, gidiyor kasada karşılaştırıyor.
Raftaki fiyatla kasadaki fiyat örtüşüyor mu? Bunlara bakıyor ama bu bizim burada asıl önemli olan, yani şu anda piyasalarda, ülkede önemli olan hayat pahalılığı. Yani Türkiye'de şu an bir hayat pahalılığı var ve bu hayat pahalılığına evet hükümet girişimlerde bulunuyor. İşte KDV %1'e düşürdü gıda sektöründe ama o ateş, Sefa'nın da dediği gibi bir kova su atmakla sönmedi. Yani asıl burada önemli olan, asıl bu zamlarda önemli olan piyasalara bunun yansıması. İnsanları bu hayat pahalılığından kurtarmak lazım.
Etiketlere yansıması diyorsun.
Etiketlere yansımıyor ki bir türlü. Yani bu KDV'de indirim gelmeden önce marketler bir zam yaptı. Sonra 7 KDV'de KDV indirim geldi. Fiyat gene aynı fiyat. Ne anladın?
Sefa?
Ben Hakan abi sıra ben söyledim.
Evet Hakan.
Ya ben de bunların sadece fasafiso işler olduğunu düşünüyorum ya.
Tamam. Ve bu esnada bir